Sılayolu şarj uygulamaları. Estonya. Çıkmadan önce şarj uygulamalarını ülkelere göre ayırmanız işinizi kolaylaştıracaktır. K ve Eleport Estonya için yeterli.
Eleport uygulaması üyelik gerektirmiyor, istasyon üzerindeki barkodu okutarak işlemi başlatabilirsiniz. Eleport sadece Estonya'da değil Letonya ve Litvanya'da var. Harita üzerinde istasyonların kapasite ve fiyatını görebilirsiniz. Estonya'da ayrıca Circle Petrol'ün bazı yerlerde yüksek hızlı şarj istasyonları da var. 300 kW gücünde olan bu istasyonların fiyatları görmek için üye olmalısınız. Estonya'da fiyatlar 40-45 sent civarında. Tesla kullanıcıları en yakın Tesla şarj Riga şehir merkezinde. Herkese hayırlı yolculuklar.